Biz Kasımpaşa'da oynamak istemiyoruz.
Semtimizde stadımız yapıldığı zaman gerçek tribünümüzü göreceksiniz.
Burada arkadaşlarım bağırıyor ya, sevdik seni her şeyden çok, Eyüp Sultan bize bu yoldan geri dönüş yok diye. Onu söylerken şaka yapmıyoruz. Sevdik seni! Her şeyden çok!
Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Öncelikle ben teknik direktörü soracağım Arda Hoca'ya. Arda Turan hakkındaki düşünceleriniz neler? Şu anki teknik direktörlük görevini nasıl yerine getiriyor? Başarılı mı?
Arda Hoca'yı çok seviyoruz gerçekten. Yeni bir sistem deniyor. Başarılı, süper. Beğeniyoruz yani taraftarlar olarak.
Arkasında mısınız?
Her türlü arkasındayız. Vallahi öyle.
O zaman size Ahmet Kutucu'yu soracağım.
Seneye transfer yapacağını düşünüyoruz.
Büyük transfer olacak bence.
Büyük transfer.
Bence büyük transfer olacak.
Eyüpspor'umuza katkılı.
Avrupa buradan bir Avrupa yapması gerekiyor.
Bayağı bir. Evet.
Galatasaray alacak onu. Galatasaray herhalde alacak.
Galatasaray'da bence.
23 yaşında hem genç, iyi oynuyor, iyi golleri var. Bu sezon inşallah iyi transfer yapacak. Buradan milli takımda da devam, istikrarda bekliyoruz yani Ahmet Kutucu hakkında.
Bu lige başarılı... <laughs> Bu lige başarılı bir başlangıç yaptınız.
Bu inşallah bu sene
Hedefleriniz neler? Avrupa Ligi'ne planlıyor musunuz?
Planlıyoruz. Çok şeyi planlıyoruz şu anda. Yani bayağı güzel yerlere geldik. Daha güzel olacak.
İnancınız tam.
inancımız tam.
Ben size bir de bir stat soru sormak istiyorum. Eyüpspor taraftarları yeni bir stat istiyor mu?
Evet, Eyüp'te semtimizde bir stad olmasını istiyoruz. Çünkü
O zaman buradan seslenelim, bir çağrı olsun.
Tabii tabii tabii.
evet, ya biz semtimizde oynamak istiyoruz. Her daim Eyüpspor'u destekliyoruz. İçeride daha da kalabalık oynayacağız.
Tabii.
Yani inşallah, inşallah.
Seneye Avrupa'ya gidiyoruz Allah izin verirse.
Buyurun, buyurun gelin.
İnşallah. Lay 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 lay. İçerideki
Onu
Biz stat istiyoruz.
evet.
buyurun, ben de onu sordum.
Aynen.
Buyurun
Onu konuşuyoruz.
Biz stat istiyoruz.
gelin, buyurun gelin.
Onu konuş.
Biz Kasımpaşa'da oynamak istemiyoruz.
Bakar mısın?
Biz stat kendi sahamızda oynamak istiyoruz.
Evet.
Yani biz 10 bin kişilik, bize 10 bin kişilik bize stat yeter. Yani biz Kasımpaşa'da, Esenler'de,
Buradan bir çağrı olsun.
Aynen.
orada burada oynamak istemiyoruz. Biz evimizde oynamak istiyoruz.
Hı hı.
O zaman daha çok taraftar gelir. 3 bin kişiye değil 10 bin kişi oynarız.
10 kişiye.
Daha kalabalık oynarız. Daha çok destek veririz. Yani burada şu anda 2 bin 3 bin kişi oynuyoruz. Ama kendi sahamızda 10 bin kişi oynayabiliriz yani. Biz stat istiyoruz. Çok büyük bir stat istemiyoruz yani.
Tamam.
Yani bizim kendimize göre yani. Kendi standartlarımıza göre.
O zaman dediğim gibi buradan bir çağrı olsun.
Evet, aynen.
Size bir de madem şunu sorayım, yeni geldiniz.
Evet.
Sizce bu ligi nasıl kaçıncı sırada bitirir? Neyi hedefliyorsunuz?
Bizim öncelikle bizim ligde kalmamız.
Neyi planlıyorsunuz?
Zaten Arda Hoca da bunu söylüyor.
Aha.
Ama ilk 5'teyiz. İnşallah.
Ondan sonra Yani
Avrupa Ligi'ni hedefliyor musunuz?
Avrupa Ligi'ni bu sene inşallah diyelim.
İnşallah. İnşallah.
Ama hani Allah kerim diyelim yani bilmiyorum.
Arda Hoca peki?
Arda Hoca şu anda zaten tartışılmaz.
Hı hı.
Oynadığı futbolla, verdiği işte zevk yani bütün herkes söylüyor. Yani oyunu güzelleştiriyor. Yani diyeceklerim bu kadar.
Peki Ahmet Kutucu?
Ahmet Kutucu zaten bu sene yani transfer yapacak, Avrupa'ya gidecek.
İnşallah transfer yapacak bu sene.
Çok başarılı.
Avrupa'ya gidecek veya benim düşüncem Galatasaray'a gidecek.
Şöyle dönün.
Zaten milli takım.
İnşallah Galatasaray'da bu sene.
Ahmet Kutucu?
İnşallah bu sene Galatasaray'da.
Öyle düşünüyorsunuz, inancınız tam.
Evet, inşallah.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Çok sağ olun. Aldı.
Bu ligin en iyi kadrosu, dördüncü kadrosu bence Eyüpspor'da.
Hı hı.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Ben Trabzonspor'dan çok da, çok daha önde bir kadromuz olduğunu düşünüyorum. Orta saha, forvet, her türlü. Aslında isim isim baktığımızda bu takımın ilk dört içinde yer alması lazım. Avrupa Ligi'nde hedefliyoruz.
Hı.
İnşallah seneye Avrupa'da olacağız. Ben isim isim baktığımda şu an gerçekten Türkiye'de en iyi futbol oynayan üçüncü takımın Eyüpspor olduğunu düşünüyorum. Hakkı verilmiyor. Basına daha az yer alıyor. Hocasıyla 2 senedir bu kulüp çok köklü bir kulüp. 100 yıllık bir kulüp. 100 yıl aşkın bir kulüp. Ama İstanbul'da bence değeri verilmiyor. İşte Karagümrük gibi, Başakşehir gibi ki Başakşehir'den çok daha önde bir kulüp.
Hı.
Biz bu sene bunu başaracağız. İsmimizi duyuracağız. İnşallah Avrupa'ya da gideceğiz. İlk 4 veya ilk 5'te bitireceğimizi düşünüyorum.
Hep şu an soracağım bütün sorunun cevaplarınızı biliyor musunuz? O zaman size stat sorusunu sorayım.
Stadımız çok güzel bir yerde.
Yeni bir stat istiyor musunuz taraftar olarak?
Yeni bir stat istiyoruz. Kesinlikle istiyoruz. Bizim başkanımızın da bunu yapacağına inanıyoruz. Zaten güçlü bir başkanımız var.
Yanıma gelirseniz birazcık. Aha.
Güçlü bir başkanımız var. Bunu yapacağına inanıyoruz. İnşallah böyle butik bir stat. Biz zaten bir semt takımıyız. Böyle çok büyük taraftar kitlesine hitap etmiyoruz. Bize 10.000 kişilik, 15.000 kişilik bir butik stat olursa biz daha da yukarıya çıkabiliriz. Zaten Eyüpspor bu sene lige çıktı. Bir daha da zaten böyle düşmek gibi bir şey yaşayacağını hiç düşünmüyorum. Biz ligde her zaman üst sıralara hedefliyoruz. Üst sıralarda olacağız. Oynanan oyunla da bunu gösteriyor zaten.
Hedefiniz.
Hocamız da iyi, başkan da iyi. Taraftarımız burada az olabilir ama semtte 10.000 kişilik bir stat olduğunda orayı hınca hınç dolduracağına inanıyorum. Başarılar da bunun göstergesi. İnşallah daha iyi olacağız.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü maç hakkındaki düşünceleriniz sizce kaç kaç biter?
Evet, Hatay tabii depremden dolayı öncelikle onlara geçmiş olsun diyoruz. Ya şimdi Eyüp kendi sahasında çok iyi takım. Yani Hatay'ı yeneriz. Tahmin ediyorum 3-1 civarı düşünüyorum.
Hı hı.
Güzel maç olur inşallah. Eyüpspor'umuza yakışır bir maç olur. Başka soracağınız bir şey?
Şimdi sorulara başlıyorum.
Sorun sorun, sıkıntı yok.
<chuckles> Öncelikle stat mevzusunu sormak istiyorum. Eyüpspor taraftarları kendine ait yeni bir stat istiyorlar mı?
Doğru, tabii ki.
İstiyorlar mı?
Ben şimdi Eyüp'ten geliyorum.
Hı hı.
Hemen yakınımdaydı stat. Tabi buraya gelmek için araba, vesait. Şimdi kendi muhitimizde, semtimizde olsa daha başka tabii. Yani kim istemez? Ama tabii ki.
Bir semt ruhu olur mu?
Şimdi bizim stadımız yeterli değil. UEFA kriterlerine uygun değil.
Hı hı.
3500-4000 civarı. 15.000'den aşağı olmaması lazım. İnşallah Murat Başkan bunu düşünüyordur. O da istiyordur diye düşünüyorum. O da semtin çocuğu. İnşallah güzel bir stadımız olur tabii. Eyüp Sultan bu şeye layık halkı. Bekliyoruz yani başkandan.
O zaman dediğim gibi buradan bir çağrı olsun buraya.
Tabii çağrı yaparım. Hem öncelikle Eyüp Belediye Başkanı'na hem de sevgili arkadaşım Murat Başkanı'ma Eyüp Stadı istiyoruz. Şöyle 40 binlik, 50 binlik niye olmasın? Yani Eyüp halkı bunu hak ediyor. Taraftarlar da hak ediyor. İnşallah yapsınlar yani, ne diyeyim.
Adın ne?
Rüzgar.
Rüzgar, sence bugünkü maç kaç kaç biter?
Bugünkü maç Hatay birazcık kolay takım. Deprem olduğu için geçmiş olsun diyoruz. 3-0, 2-1'lik skorlarla yeneriz gibi düşünüyorum.
Peki takımdaki favori futbolcun kim?
Ahmet Kutucu bir de Berke.
Arda Turan hakkında ne düşünüyorsun?
Arda Turan hakkında güzel düşüncelerim var. Bizi çıkardı. İnşallah böyle devam ederiz. Bu sene de iyi bir başlangıç yaptık. Bu inşallah sene sonuna kadar devam eder.
Çok teşekkür ederim Rüzgar. Maç nasıldı?
En büyük maç çok güzeldi. Biraz <laughs>
Mehmet Thiam'ın golleri.
aynen öyle. Çok güzel. Ama ikinci golde Ahmet Kutucu'nun atmasını çok istiyordum.
Hı.
Ama olmadı. Sonuçta gol oldu. Çok güzeldi. Eğlendik.
Hı hı.
Galip geldik. Gidiyoruz.
Eyüp çok başarılı başladı lige. Sizce hedefleri neler? Hedefleriniz neler?
Eyüp'ün bu seneki hedefi ilk amaçla ligde kalmaktı ama şu anki pozisyonda büyük ihtimalle Avrupa Kupalarına gideceğiz gibi.
Hı hı. Onu soracaktım. Avrupa Ligi'ni.
Aynen. Avrupa Ligi'ne gideceğiz. Başka yol yok bu sene. İnşallah gideceğiz. İlk senemizde Avrupa'da kendimizi göstermek istiyoruz.
Hı hı. Arda Hoca peki?
Arda muhteşem. Şöyle söyleyeyim, imparator.
Hı.
Geleceğin imparatoru diyorum. Başka bir şey demiyorum. Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Maç nasıldı? Oo, burada bir şey oluyor. <laughs> Gerçekten mi?
Mükemmeldi. Eyüp her zaman böyle.
Mehmet Thiam'ın golleri?
Mamatya golleri tam fırsatçı golcü. Tam.
Hmm. Eyüp Sultan tribünü soracağım size. Tribünü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eyüp Sultan tribünüz asıldık çınar olarak çok güzel bir tribünüz var.
Bir saniye gelin, gelin.
Stadımız semtimizde olmadığı için az bir katılım olabilir ama biz az ve özüz her zaman.
Ruh var mı?
Ruh her zaman ruhumuz var bizim. Semtimizde stadımız yapıldığı zaman gerçek tribünümüzü göreceksiniz.
Onu soracaktım ben de. Siz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir çağrı yapalım mı buradan sizin için?
Evet, artık Süper Lig'deyiz. Avrupa yolundayız. Stadımızı istiyoruz. Artık Kasımpaşa'yı değil kendi semtimizde temsil etmek istiyoruz. Herkesi stadımıza bekliyoruz. İnşallah bu yıl sonu stadımızın kazması vurulur. Fatih abimizi alalım.
Hoş geldiniz.
Ben konuşacağım da bir şey. Ben abime bak.
Hoş geldin.
Ben de oynadım bari.
Konuşma yapsın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi. Maç var. Fatih abi. Fatih abi.
Çok güzel bir maçtı.
Maç hakkında bir konuşma yapar mısın?
Mehmet Han'ın golleri.
Çok güzel bir maçtı. Buraya geldiğimize memnun olduk. Çünkü güzel bir maçtı. Onlar da güzel bir deplasman yaptı. Biz burada 2-0 galip geldik.
Mutluyuz. Eyüpspor var.
Mutluyuz. Eyüpspor adına mutluyuz. Bir puan aldık yani.
Hedefleri soracağım. Hedefleri soracağım.
Abime bırakıyorum. Abime bırakıyorum.
Bu sene Eyüp Sultan çok başarılı bir giriş yaptı lige.
Ligden düşmez.
Hedeflerinizi soracağım.
Ligden düşmez.
Peki Avrupa Ligi'ni zor. Avrupa Ligi'ni planlar mı? Onu soruyorum.
Oraya zorlar. Zorlar. Oraya da zorlar.
Arda Hoca peki Arda Turan?
Beşiktaş'ı elimizden kaçırdık. Trabzonspor'la yani o da kaçtı, o da kaçtı, o da kaçtı.
O da kaçtı. O da kaçtı. Kaçtı. Konya'da kaçtı.
Sinek gibi kaçırdık onları.
Hepsi kaçıyor elimizden.
Ama şöyle söyleyeyim sana. Sana söyleyeyim yani.
Beşinci mi hedef?
Yani şu anda hepsine tak tak yapacağız yani.
Buyurun.
Her zaman, her yerde. Yasin Başkan geldi. Bir dakika Yasin Başkan geldi.
Başkanısı.
Hoş geldiniz.
Yasin Başkan geldi. Bir dakika.
Hoş geldiniz.
Bir dakika. Bir
Buyurun.
Hoş bulduk.
dakika. Bir dakika.
Siz de hoş geldiniz.
Bir dakika.
Burada arkadaşlarım bağırıyor ya, sevdik seni her şeyden çok, Eyüp Sultan bize bu yoldan geri dönüş yok diye.
Çok memnunum.
Onu söylerken şaka yapmıyoruz. Sevdik seni.
Arda Arda.